Hayat şartlarından bahsediyorlar ya, işte Kılıçdaroğlu şöyle, Özgür Özel böyle. Hiç denenmemiş bir şeyi nasıl yargılıyorlar?
Ya
Şu anda var ya o kadar perişanız ki, gerçekten perişanız. Bu hayat şartlarından, bu yaşamaktan bıktık ya, bıktık yeter ya artık.
doğru söylüyor da Cumhuriyet Halk Partisi de Kılıçdaroğlu'nu yolluyor, Özgür Özel'i getiriyor.
Ama hiç başa gelmediler, hiç başa gelmediler.
Mansur Yavaş'ı gelsin. Mansur Yavaş'ı gelsinler o zaman.
He. yirmi senedir, yirmi iki senedir burada başta.
Niye gelmiyor? Dur baş, başta
Niye?
Mansur Yavaş'ı
Diyor ki vatandaş, S S K'nın başında Kılıçdaroğlu batırdı diyor.
niye gelmiyor abi? Başa gelmiyor. Niye gelmiyor? Bunu
Ya bugünün şeylerini niye batırmadı mı? Bugün ne batmadı? Türkiye battı, Türkiye. Kılıçdaroğlu S S K'yı nerede batırmış? Nerede? Bir, var mı öyle bir şey? Yok öyle bir şey, yok yok. Gerçekten hiç anlayamıyorum. Bu insanlar var ya çok perişan, hepiniz çok perişansınız. Ama yine de tutturuyorsunuz. Bu da bu, bu, bu. İşte gidiyor ha, gitti. Bes.
Neden C H P'ye vermiyor vatandaş?
Ya neden C H P vermiyor bilmiyorum. Ön yargılı yani, diniz, diniz şey değil. Şunu söyle, bunu söyle.
Mesela diyorlar ki biz okula türbanlı giremiyorduk, hastaneye giremiyorduk. Orduda a- oğlum işte bundan dolayı da Erdoğan'a veriyoruz diyor.
Ya onlar geride kaldı. Onlar
Biz gelirse korkuyoruz diyor.
ama bugün ne, bugünkü hükümet ne yapıyor? Aç bırakıyor. Aç bırakıyor. Yani sefil herkes, emekli de perişan. Herkes perişan. Ya başörtü
Güzel diyor abi. Hani tam tersi her şey güzel.
ona güzel olmuş olabilir ama buradaki hepsi şikayetçi. Bak herkes şikayetçi.
Abimiz yedi bin beş yüz lirayla kral gibi yaşıyorum dedi.
Hiç de yaşayamıyor. Bir kira parası bile değil ama öyle konuşuyorlar. Kira parası bile değil. Şu Arnavutköy'e çıkın, çıkın. on iki liradan, on beş liradan aşağı kira yok. Nerede iyi, kral gibi geçiniyor?
E geçinemiyor diyen adam niye geçiniyorum desin.
Ya işte öylesine gidiyorlar, ne bileyim ben ya. Anlay onlara da anlayamıyorum herhalde. Yan gelir.
Geçiniyor. Sen geçiniyorsundur abla.
İnanmıyorum. Hiçbirisi geçinemez.
Peki Kılıçdaroğlu gelse ne olurdu abla?
Ya tabii ki biraz daha düzelirdi. Şu durumda Türkiye'yi hiç düzeltecek kimse yok ama biraz daha iyi olurdu.
H K K'ye giderdik abi.
Yani tamamen bitti, bitti. Gerçekten bitti Türkiye ya. Hiç de olmazdınız.
Vallahi hepimiz var ya H K K var ya olurduk abla.
Ne demek ya? Ne demek P K K oluyormuş?
Tabii.
Ne demek yani?
Tabii.
Hiçbir zaman Kılıçdaroğlu P K K yanlısı değildi.
Kılıçdaroğlu var ya. E, e, H K K var ya şey oldu.
Hiçbir zaman P K K ona, ona saçmalık.
Kim yanlısı oldu?
Hiç öyle bir şey yok.
H K K olurdu.
Hmm.
Abi Kılıçdaroğlu şey ablam. Kılıçdaroğlu üç yüz milyar dolar getireceğim dedi İngiltere'den. Onu neyle getirecek diyor vatandaş. İngiltere niye ver?
Ya güven gele, güven gelirdi, yatırımcılar gelirdi, güven gelirdi. Güven, güven üzerine, yani hükümet değişince güven olurdu.
Ya söylemek istediği şuydu. İngiltere'den ben uyuşturucu paralarını getireceğim demek istedi. Baronların parasını.
Hiç de öyle değil. Uyuşturucu, uyuşturucu şimdi.
Aslında söylemek istediği oydu. Kılıçdaroğlu gidiyor. E, Özgür Özel geliyor. Niye Özgür Özel geliyor? Yahut da atıyorum Mansur Yavaş gelsin.
Bir başkası gelsin.
Aday, aday olsaydı.
Daha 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 ılımlı. Ya abi aday yapmazlar, yapmazlar.
Ortam belli zaten. Her şey ateş pahası. Bir, bir tane makine yirmi bir bin lira. Ha buradan alacağım bir tane makine. Merhamet mi bu, insaf mı bu?
Neden böyle oldu?
Ben de senin gibi, sen ne demek oldu, sen daha iyisini bilirsin. He baba, sen daha iyisini bilirsin. Cenab-ı Rabbil Alemi herkese merhamet versin. Merhamet de kalktı. Haram helal kalktı. Hiçbir şey yok şimdi. Kim kimi kandırırsa ondan daha iyisi yoktur. Başka bir şey diyeyim mi baba?
Can sağlığı.
Allah'a emanet olun.